Hanımlar hepinize selamlar. Şahane bir yelek elbise modeliyle geldim. Önden düğmeli, fitilli triko kumaş, incecik bir triko, yakma terletme yapmaz. Her iki tarafında cepleri var. Şöyle modelimi arkadan da göstereyim. Önden ahşap düğmelerimiz var hanımlar. İsterseniz klasik, isterseniz spor kombinleyebilirsiniz. Renk seçeneklerim acı kahve, bej, bordo, gri, siyah ve üzerimdeki camel rengimiz mevcut. Standart kalıptır. 38 bedenden 48 bedene kadar tercih edebilirsiniz. Likralı esnek bir ürün. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den sizleri bekliyorum.